Herkese selamlar. Ben Berat, bugün sizlerle beraber A yüz biri gezdik, gezeceğiz bugün. Yeni güncelleme, yeni güncellenmiş A yüz bir. Bu bende var. Yani bu bende yok aslında. Bakın hangisi var söyleyeyim mi? Zaten hemen hepinizden biliyorsunuz. Şu var. Üstündeyse de bir şeyler mi yazıyor? Yok.
Tatil kitabı. Ama ya altıncı sınıf, ikinci sınıf.
Hayda.
Tatil kitabı ikinci sınıf. Evet var.
Tövbe estağfurullah yarabbim. Vlogumu bozuyorsun, hemen yiyeyim çık. Şurada ise de Batman'ın araçları var. Batman araçları var ama hangisi hoşuma gitmişti ilk, ilk sizin geldiniz aklıma. Anda burada. Yani bu nasıl bir araç ya? Motorlu bilmem ne falan filan. Bana şeyi hatırlattırdı. Eski Hot Wheels'ları hatırlattırdı. Almayacağım bana ne. Şimdi şöyle bir koyalım. Neyse ben yine de dağıtırsam yine bunları düzeltirler ama neyse. Nasıl yapmışlar ki?
Güzel var iyi.
Tamam.
Oyuncak kesinlikle ama.
Hayda.
Sadece oyuncak alacağım ben.
Hayda. Üç kişi gelmiş ya da. Hiçbir şey kardeşim, hiç hiç. Anda bir de bu var. Hem de bu arada şey söylemiştiniz abi. Like ve bir de abone gelirse bunlardan ikisinden birisini alacağım demiştim. <sighs> Bu sefer mi yalandı?
Doğum günü
Şunu alıyorum.
Almış var.
Aldığım yere geri koyuyorum. Aa, Barbie'ciler yine burada. Hemen bir bakalım. Şunu şöyle bir açalım. Ve burada ise de taptaze bir araçlarımız var. Porsche, Lamborghini, Lamborghini. Lamborghini İtalya'da üretilmiş de Porsche de niye Almanya'da üretilmiş? Ya bunun niye grisi çıkıyor ya? Durun. Param oldu. Ana. Bu da kimi? on bir Kasım iki bin yirmi üç. Fiyat geçeri tarihi. Hmm, on bir Kasım.
Her neyse onu bunu başlıyorum da yani ben bunu çok sevdim. Bunlardan sadece bu var. Bunu almayacağım. Zaten bu çöp gibiydi zaten. Ben Lamborghini'yi kabul ediyorum abi. Arkada da bir tane açılmış zaten anam. Buga soktuk. Şurada şunları bir göstereyim. Aa, Lamborghini bir tane kalmış. Tamam. Tamam o zaman durun. Durun hadi. Tamam. Ee, bunu böyle koydum. Şunu şuraya koyduk. Yani ayıptır hem söylemesi üç tane Arap sabunları gelmiş yani. Neyse burada ise de vardı da zaten. Turuncu hiç sevmiyorum. Alerjim var. Diyormuşum. Kardeşim. Durun bir saniye. Kızı da kovduk hem yanından. Çok iyi oldu ha. Şu kırmızılar vardı. Bunları gösterememiştim videolarda. Özür dilerim. Bu vardı bende zaten. Hiç gerek yok. Abi her türlü araçların renklerini almam bana ne. Dur bir saniye. Ha sub. Ha Turbo Racer. Arabalar S U V. Metal çek bırak arabalar. Turbo Racer. Tövbe estağfurullah. Neyse şunu şöyle bir koyalım. Şu tu... Dur bir saniye. Hı, tamam algıladım. S U V Turbo Racer. Durun bir saniye, çılgın şarkılar. Anam düşecek yala. Tövbe estağfurullah. Durun bir saniye, sizlere şunları bir atayım. Tamam hazır. Tamam ben bunu toplulukla paylaşacağım. Eve gittimin. Zaten yeşili burada. Böyle abuk subuk modelleri de toplamıyoruz artık. Çek bıraklarımı alıyoruz. S U V Racer'lar. Hmm, bakın burada fiyat geçerli, geçerlilik tarihi ne yazıyor? yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte kapalı. Pahalanacak bu. kırk beş T L olmuşum şu an. Her neyse tamam. Hadi bakalım. Araç sabunları ha gitmiş. Hı, gitmiş. Bakın e, burası. Tövbe tövbe tövbe.
Ve burası da oyuncak reonu. Neyse görmüşsünüzdür artık. Burada yiyecekler, içecekler var. Ha, yiyecek derken <laughs> esprilikten, tamam tamam. Arkada mıydı, önde miydi ha? Trix diye bir şey gelmiş. Trix diye bir şey gelmiş. Neyse. Ee, onu bunu boş ver. Bir gideyim daha iyisi. Daha iyisi ya. Hey gidi günlere. Burada ne videolarımı çekmiştik. İlk video. Hatta durun size şurayı da bir göstereyim. Anda şurada da var. Burası var. Başka bir şey, bir şey yok. Tövbe, kapat.